Temsilcimiz Galatasaray çarşamba günü önemli bir maça çıkacak. Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü haftasında sahasında Bodo, Glimt ile karşılaşacak olan Sarı Kırmızılar'da Victor Osimhen'in ilk on birde maça başlaması bekleniyor. Bir ilki başarabilir. Avrupa Kupalarında altı maçlık gol serisi bulunan Victor Osimhen, Bodo, Glimt'i boş geçmezse Galatasaray tarihinde uluslararası arenada üst üste yedi maçta ağları sarsan ilk isim olacak. Öte yandan Osimhen şu anda Burak Yılmaz'la, iki bin on iki ila iki bin on üç, birlikte en uzun seriye sahip iki oyuncudan biri konumunda bulunuyor. Galatasaray B O D O, G L I M T maçı ne zaman? Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin üç haftasında yirmi iki Ekim Çarşamba günü sahasında Norveç temsilcisi Bodo, Glimt ile karşı karşıya gelecek. Müsabaka, R A M S Park'ta saat on dokuz kırk beşte başlayacak ve T R T bir ile tabii platformundan canlı olarak yayınlanacak.